Çıkarılmayacak duruma geldiğini söylemiş. Hastalığın işte en kötü döneminde. Bir şey. İyisin diye en azından. Ben şey gönderdim.
Tam yok.
Hele bir bırak. Aynen diğer var ya.
Taşın sadece bir yüzeyi öyle.
Aynen.
Yok, diğer tarafı çok hocam.
Daha şey
Şuraya.
Tamamdır abi.
çeşitli artırmıştır. Yani Ağlat'ta yine Çelikbağ'da aynı ustaların imzalarını burada da görebilmekteyiz.
Bırakalım abi.
Fakat sadece bir anlamda bir çeşitliğe, bir zenginliğe vesile olduğunu söylemek mümkün.
Tane taş bırak.
Peki ne yapmışlar?
Kıran temiz bozuyor.
Geleceğe Miras Projesi ile birlikte tabii ki çalışma alanımız, çalışma kapsamımız, kapasitemiz daha da arttırıldı. Dolayısıyla bu yıl hızlı bir çalışma başlattı ve yaklaşık olarak 50 adet mezar taşına müdahale edildi. Bunlardan 40 tane mezar taşının zemin blokaj işlemleri yapılırken yaklaşık 10 tane taşın da liken temizliği yapıldı. Bu taşlar arasında da 6 adet taş tamamıyla toprak altındayken gün yüzüne çıkarıldı. Yani daha önce pafta numarası olmayan herhangi bir şekilde bir yerde göremeyeceğiniz bu taşlar ilk defa 700 yıldan sonra, 750 yıldan sonra tekrar kelimenin tam anlamıyla gün ışığı görmüştür ve şu anda onlarla ilgili çalışmamız devam ediyor. Yaklaşık olarak toplam tüm süreye baktığımız zaman, tüm süre içerisinde yaptığımız çalışmaya baktığımız zaman 180 tane mezar taşına şimdiye kadar müdahale edildi. Daha doğrusu zemin blokajı yapıldı. Bunların dışında 85 tane taşın liken temizliğine yapılmıştır. 15 tane taşın tümleme çalışmalar, yani kırılmış olan taşlar birleştirme işlemleri yapılmıştır. Ve 25 tane taşın da tamamıyla toprak altındayken gün yüzüne çıkarıldığını söyleyebiliriz.
Yok. Öyle toprakta dur.
Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle ve Van Valimizin organizasyonuyla şu anda da alanda gördüğünüz üzere çok ciddi, kapsamlı, geniş, büyük ölçüde bir çevre düzenlemesi yapılmaktadır.
Keza biz Halime Hatun'un kardeşi Cafer olarak nitelendirip bir mezar taşı da tespit ettik. Hemen arkamda gördüğünüz Halime Hatun kümbeti de malumunuzdur 1335 tarihinde Melik İzzettin tarafından kızı için yaptırılmış olan bir kümbettir. Selçuklu üslubunun bir şaheseri olduğunu söylemek mümkündür. Aslında şöyle bir durum da söz konusudur. Bu mezarlıkta Halime Hatun kümbetinin olması döneminde Anadolu'nun ne kadar o dönemde kadına verdiği değeri göstermesi açısından da önemlidir. Bu ilk etapta belki bizim için olumsuz bir ya da bilim insanları için olumsuz bir yaklaşım gibi gözükse de aslında bir teşkilatlanmaya bağlı üretilmedikleri.